Herkese merhabalar. Evet, eril ve dişil enerji şöyle karşılıklı birbirine bir şeyler söylesin mi? An enerjisinde bakalım. Ne söylemek isterler birbirleri için? Evet, dişil enerjiyle bir başlayalım. Her zaman olduğu gibi takipçilerim, etkileşim bırakanlar bu enerjiye dahil olacak. Yine kolektif enerjiye zamansız zamana niyet alıyorum. Şöyle diğer destemizi de bir karıştıralım. Evet, hazırlar. Dişil enerji. Kapalı olsun, sürpriz olsun. <laughs> Evet, eril enerji. Evet, dişil enerjiyle başlayalım mı? Lilith geldi burada. Ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve verir dedi. Evet, dişil enerji. <laughs> Eril enerji için arayamadım kusura bakma diyor. Demek ki bir ayrılık durumları mı var acaba aranızda? Böyle bir şeyden bahsediyor olabilir. Yine ayrılık olmamıştır da sizi ihmal ettiği durumlar vardır. Böyle bir durumda olabilir. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum, anlatıyorum, anlamıyorsun. Sana olan sevgim derecesine ve sensiz yaşayıp yaşayamayacağımı görüp tartacak zamana ihtiyacım var diyor. Kendisini çözmekle ilgili bir durum içindeymiş. Sevgili eriller bu süre zarfında da biraz böyle bir yalnız kalmak istiyorlar. Kendi kabuklarına çekilmişler görünüyorlar. Evet, şifalar olsun. Aldık, kabul ettik. Etkileşim bırakmayı unutmayınız lütfen sevgilerle.